Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün sizlere Android telefonda yazı büyütmeyi göstereceğim. Büyükler için ya da yazıları büyük görmek istiyorsanız şu yazıları mesela değiştir, galeri, Play Store, Mi tarayıcı, bu yazı boyutlarını büyütmeyi göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Ayarlara giriyoruz. Ayarlar. Buradan ekrana giriyoruz. Ekran. Ekrana girdikten sonra bakın burada metin boyutu yazar. <clears throat> Metin boyutuna girdikten sonra şu an metinler bu şekilde gözüküyor. Yukarıdaki gibi benim. Bunu şu A'ya tıklayarak bakın tıklıyorum. Bunu buradan değiştirerek yapabilirim. Bakın küçük, büyük, çok büyük, çok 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 büyük. Mesela büyükleriniz için bunu yapabilirsiniz. Çok çok büyüğü yapıyorum. Bakın buradan geri çıkıyorum. Bakın yazılar devasa boyuta geldi. <clears throat> Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. İyi günler.